Melek. Neredesin kız? Nereye geldin bugün bakayım?
Neredeyim? Atatürk'ün Bandırma gemisiyle Samsun'dayım.
Samsun'dasın. Samsun'a ilk adımını attın yani.
Evet.
Evet.
Güzelmiş Samsun.
Yolculuk nasıl geçti?
Güzel geçiyor.
Ne yedin içtin ya?
Bafra pidesi yedik.
Evet.
Ondan sonra başka bir şey yemedik. <laughs> Meşgul oldum.
Hmm. <laughs> Diye çay içmedin, kavun yedin, tatlı yedin.
Kavun yedik, yedik, çay demledik, çayımızı içtik. Ondan sonra sahilde oturduk. Güzel yer. Doğası güzel, yeşili güzel.
Burası neresi? Park. Yürü bakayım şöyle.
Burada mı çekilelim?
Ee,
Gel hadi gel fotoğrafı çekelim. Sen sahilde. Sahilde de güzel ama. Ha?
ee.
Evet.
Bak Özgür amcaya bak. Özgür amcaya bak. Özgür amcaya bak.
Tamam. Tamam mı? Şey.
Oğlum bekleriz.